Alçak gönüllü olup müminlere kol kanat germek. Ey Peygamber! Senin yolunda giden müminlere kol kanat ger. Alçak gönüllü ol. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah yakında öyle bir toplum getirir ki o onları sever, onlar da onu severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, Allah'tan gelen gerçekleri örtbas edenlere karşı onurlu ve şiddetlidirler. Ey insanlar! Bakın biz sizi bir erkekten ve kadından yarattık. Sizi birbirinizi tanıyasınız diye milletlere ve kabilelere ayırdık. Şüphesiz Allah katında şerefli ve itibarlı olanınız, Allah'tan en fazla korkanınızdır. Çünkü Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdar olandır. O halde ey insanlar, siz kendinizi temize çıkarmaya kalkışmayın. O kötülükten sakınanı daha iyi bilir. Yine Araf ehli, Araf cennetle cehennem arasında yüksek bir alandır ki sevapları ile günahları eşit olanlar Allah'ın dilediği bir zamana kadar burada kalacaklar. Daha sonra Allah'ın affına nail olarak da cennete gireceklerdir. Yüzlerindeki işaretlerinden tanıdıkları kimselere şöyle seslenecekler. Mal mülk biriktirmeniz, çokluğunuz ve büyüklük taslamanız size hiçbir yarar sağlamadı. Allah'ın rahmetine erişemeyecekler diye yemin ettiğiniz bu kişiler bunlar mı? Onlara girin cennete, size korku yok, hüzün de duymayacaksınız diye sesleniliyor. Sadakallahu lazim. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sadaka vermekle mal eksilmez. Allah affeden kulunun değerini arttırır. Allah kendisine karşı alçak gönüllü olanları yükseltir ve yüceltir. İyaz İbni Hımar'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bana alçak gönüllü olmamızı ve hiç kimse kimseye karşı övünüp böbürlenmesin ve hiç kimse de kimseye karşı zulmedip aşırı gitmesin diye vahyederek bildirdi. Enes, Allah ondan razı olsun, çocukların yanından geçerken onlara selam verdi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çocuklara böyle selam verirdi dedi. Yine Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Medineli bir kimsenin hizmetçisi olan bir cariye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tutar ve onu istediği yere kadar götürür, işini gösterirdi.
Esved İbni Yezid şöyle demiştir. Hazreti Ayşe'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evinde ne yapardı diye soruldu da o da şu cevap verdi. Ailesinin işleri olan ev işleriyle uğraşırdı. Namaz vakti gelince de camiye çıkardı. Rifa'a Temim İbni Üseyd, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Hutbedeyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim ve kendimi kastederek Ya Resulallah, dinini bilmeyen bir garip geldi. Dini sorup öğrenmek istiyor dedim. Resulullah bana döndü, baktı, hutbeyi bırakıp yanıma geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir sandalye getirdiler. Üzerine oturdu ve Allah'ın kendisine öğrettiği şeylerden bana öğretmeye başladı. Sonra da hutbesine dönerek konuşmasını tamamladı. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği her peygamber mutlaka koyun gütmüştür buyurdu. Bunun üzerine sahabileri sen de mi güttün ya Resulallah diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, Mekkelilerin koyunlarını Kararit denilen yerde güderdim buyurdu. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek yediği zaman üç parmağıyla yer ve üç parmağını da yalayarak şöyle buyururdu. Herhangi birinizin lokması yere düştüğü zaman ona bulaşan şeyi temizleyip lokmayı yesin. Onu şeytana bırakmasın. Tabakların temizlenmesini emrederek zira bereketin yemeğin hangi parçasında bulunduğunu bilemezsiniz. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer paça veya kürek kemiği eti yemeğine davet edilsem derhal giderim. Şayet bana paça ve kürek kemiği eti hediye edilse onu da hemen kabul ederim. Sürekli olarak yörüngelerinde hareket eden ay ve güneşi, geceyi ve gündüzü sizin emrinize verdi. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devesi Adba yarışta birinciliği başkasına devretmezdi veya diğer develer onu geçmeye yaklaşamazlardı. Günün birinde devesiyle gelen bir bedevi Adba'yı geçti. Bu durum Müslümanlara ağır geldi. Durumu anlayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyada yükselen bir şeyi alçaltmak Allah'ın değişmez bir kanunudur.